Merhaba sevgili öğrenciler, Türkiye'nin LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'dan hepinize mutlu günler, başarılar dileyerek bu videomuzda Koray Varol Akademi etkinlikli branş soru bankalarını inceleyeceğiz. Daha önce bu yayın evinin normal soru bankalarını incelemiştik. Bu soru bankaları etkinlikli, ayrı bir seri, ikisi karıştırılmaması gerekiyor. Üzerinde etkinlikli ibaresi var. Dolayısıyla bu soru bankaları içerik olarak, soru tarzı olarak diğer soru bankalarından farklı. O yüzden bunu ayrı bir videoda incelemek istedik. İçeriği hakkında daha detaylı bilgi sahibi olmuş olacaksınız. Sevgili öğrenciler, bu soru bankaları özet konu anlatımlı, yani bilgi kutuları ile konuyu öğreten özet bilgiler sunuyor. Etkinlikler var. Etkinliklerde işaretleme, eşleştirme, karşılaştırma, bulmaca tarzı mantık muhakeme gerektirecek türden soru tipleri ve normal testler mevcut. Matematik 237 sayfa, sayfa sayısı ve kalınlığı olarak şu şekilde göstermiş olalım. İçeriği dolu dolu, zengin. Soru bankaları fen bilimleri 255, Türkçe 249, İnkılap tarihi 243 sayfadan oluşuyor. Şimdi dilerseniz uzatmadan hemen ürünlerimize geçelim. İçeriklerini daha detaylı görmüş olalım. Matematiğin içeriğine bakalım. Işığımızı az arttıralım. Ne demiştik? Özet konu anlatımı. Yani burada bilgi kutuları mevcut. Burada konuyla ilgili özet bilgiler sunmuş oluyor. Aşağıda etkinliklerle başlıyor. Etkinlikler, bilgi kutuları, etkinlik, etkinlik 18, etkinlik 20'ye yakın etkinlik. Sonra bu konuyla ilgili normal testlerimiz başlıyor. Birinci ünite çarpanlar ve katlar ve sorular bu şekilde devam ediyor. Ve yeni tip, yeni nesil sorular olduğunu da söyleyebiliriz. Yine burada üslü ifadelerle ilgili hemen bilgi kutumuz mevcut. Burada konuyu özetleyen, formülize eden ve sizlere konuyla ilgili spot bilgiler sunan özet bilgi kutusu. Yine etkinliklerle devam ediyor. Ve burada her bir etkinliğin cevabı kitabın arkasında. Mesela etkinlik 73, etkinlik 74, etkinlik 75 numarasına göre cevabı verilmiş oluyor.
Ve testlerle devam ediyor. Sorular dediğimiz gibi yeni tip, yeni nesil sorular. Mesela burada etkinlik 47'de 8A sınıf listesi var. Okul numarası, öğrenci adı, soyadı. Yukarıda Atatürk İlköğretim Okulu'nun 8B sınıfının öğrenci listesi verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Okul numarası tam kare doğal sayı olan öğrencilerin isimlerini yazınız. B şıkkında okul numarasının karekökü 9 ile 10 arasında olan öğrenciler okulun spor kulübüne katılmışlardır. Buna göre bu kulübe katılan öğrencilerin isimlerini yazınız şeklinde bir etkinlik sorusu. Ve normal yine testlerimizle devam ediyor. Kareköklü ifadeler. Matematik bu şekilde. Türkçe'ye göz atalım. Türkçe'de bulmaca tarzı sorular da görebileceksiniz. Bilgi kutusu var. Aşağıda yine bir etkinliğimiz. İşaretleme, boşluk doldurma, eşleştirmeler, bulmaca tarzı sorular. Yine Türkçe'de görsel yorumlama türünde soruları görebileceksiniz. Bazen öğrenciler tercih veya satın alırken veya sipariş verirken iki soru bankalarını karıştırabiliyor. Etkinlikli ibaresini kapağında çok dikkat etmiyor. Bu ürünleri alabiliyor. Aslında normal diğer soru bankalarını almak istiyor. İşte bu kapaklar çok benzer olduğu için tek bir ayrım etkinlikli şu ibareye dikkat etmek gerekiyor. Bu soru bankaları etkinlikli, konu özetli. Diğerleri sadece normal yeni nesil sorulardan oluşuyor. Etkinlik yok o seride. Onu belirtmiş olalım. Bu şekilde Türkçe fen bilimlerine bakalım. Yine bilgi kutusu var. Mevsimler ve iklimle ilgili etkinlik, bilgi kutuları. Bu bilgi kutuları sizlere konuyu daha kolay öğretecek özet bilgiler sunuyor. Ve sonra normal testlerle devam ediyor. Bu mantıkla hazırlanılmış etkinlikli soru bankaları. Sonraki videolarımızda yine yeni çıkan ürünleri tanıtmaya devam edeceğiz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.